Merhabalar arkadaşlar, ben Multibabydoll, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi enerjim çok yüksek. Saçlarım kötü olsa da enerjim çok yüksek. Bugün böyle bir kötü saçlarım neden olduğunu hiç anlamadım. Enerjim yüksek çünkü sizlere güzel, benim de bunu yapıyor olmaktan çok memnun olduğum iki adet çek hediye edeceğim sizlere. Biri Zara'dan, biri Amazon'dan olmak üzere ve çok heyecanlıyım bunları hediye etmek için. Yapmanız gerekenler neler? Bunları videonun ilerleyen sürelerinde açıklıyor olacağım. Aslında bu videoyu küçük bir hap video, rehber video olarak çekiyorum şu anda. Son dönemde neleri izliyorum, neleri seviyorum vesaire şeklinde. Çünkü sevdiğim dizileri az çok biliyorsunuz. Ama son dönemde hem pek çok yeni dizi çıktı, hem çok yeni olmasalar da bazı dizilerin popülariteleri arttı, bazıları daha çok konuşulmaya başlandı. Bu yüzden şu anda favorim olan dizilerden böyle bir hızlıca bahsedeceğim. Videonun sonunda da bu hediye çeklerini kazanmak için ne yapmanız gerektiğini söylüyor olacağım. İlk dizimiz kesinlikle ama kesinlikle Succession. Son dönemde izlediğim en iyi dizi. Pek çok yerde drama diyor ama dramedi denilen bir türe sahip. Bence dizinin yapımcıları Adam McKay ve komedyenliğiyle tanıdığımız Will Ferrell. Kesinlikle çok başarılı. Kesinlikle benim diyen komedi dizilerin hepsinden çok daha komik diye düşünüyorum. Büyük bir medya şirketine sahip olan ailenin arasındaki taht kavgasını anlatıyor. Tabii ki günümüze adapte olmaya çalışıyorlar, dijital dünyaya adapte olmaya çalışıyorlar. Çok inatçı bir babaları var. Çocukları bir o kadar yenilik peşinde şirkete dair ve babalarını devirme peşindeler. Ama bir yandan babalarını da seviyorlar ve hepsinin kendi kişisel sorunları da var. Ve o kadar komik şeyler yaşanıyor ki arada ben bayılıyorum diziye. Dediğim gibi ve dizi kesinlikle milyonerler nasıl giyinir? Bize bunun dersini de veriyor bir noktada. Asla logo yok. Asla çok abartılı şeyler yok. Hep gayet temiz, gayet iyi dikimli, gayet kaliteli parçalar giyiyor hepsi. Stil konusunda bana pek fazla ilham verdiklerinin altını çizmem gerek. Dediğim gibi kazandıkları ödülleri sonuna kadar hak eden muhteşem bir dizi. Özellikle eşi ne yaparsa yapsın onun peşinden ayrılmayan Tom ve oldukça gerizekalı olan Greg ikilisi. O ikiliye bayılıyorum. Diziye dair söyleyeceğim tek şey, İlk 2-3 bölümün temposu inanılmaz yavaş. İlk 2 veya 3 bölüm. Lütfen ama lütfen size yalvarıyorum, dayanın. Kesinlikle ama kesinlikle dayanın. Çok çok sonrasında çok ayrı, çok güzel bir diziye evriliyor. İkinci sezonu yeni bitirdi. Üçüncü sezonun çekimlerine 2021'in başlarında başlanacak ve ben diziyi bir ikinci tur daha izlemeyi düşünüyorum çünkü çok sevdim.
İkinci dizimiz Good Omens. Good Omens, Good Omens. Bilemedim şu anda. Bu da başka bir çok başarılı dizi. Başrolünde Michael Sheen ve David Tennant var. Doctor Who sevenler kendisini tanıyacaklardır. Michael Sheen'i de Masters of Sex'ten tanıyabilirsiniz. Dünyanın sonunun gelmesini engellemeye çalışan biri iyi, biri kötü olması gereken meleğin işbirliğini anlatıyor. İnanılmaz derecede eğlenceli. Soundtrack'i çok güzel çünkü dizi boyunca Queen çalıyor. David Tennant'ın rockstar tarzı muhteşem ötesi. Bu bir Amazon Prime dizisi. Tek sezonluk mini bir dizi. Keşke daha fazlası olsaydı. Görsel açıdan beni bu kadar mutlu eden bir dizi olamaz. <laughs> Çok çok başarılı bir İngiliz dizisi aynı zamanda. Üçüncü dizimiz Hunters. Hunters Nazi avcısı bir grup Yahudinin 70'lerdeki maceralarını anlatıyor ve başrolde Al Pacino var. Daha fazlasını söylememe gerek yok diye düşünüyorum. Dizinin maalesef ki bir tempo sıkıntısı var. Bazı bölümler aşırı tempoluyken bazı bölümlerde uyuyasınız geliyor. Ama yine de sizi bağlıyor. Çünkü Al Pacino'yu izledikçe izlemek istiyorsunuz. 70'lerin zaten büyülü bir havası var başlı başına ve tabii ki yine stil konusunda deli gibi ilham veren bir dizi. Çünkü 70'ler. Diğer bir başrolde Logan Lerman ki kendisine bayılırım. Kendisinin bence çok daha iyi bir kariyeri olması gerekir. Umarım bundan sonrasında açılır kariyeri. Ama dediğim gibi çok başarılı bir dizi. Yani listenizin en sonunu alabilirsiniz ama izleyin. Güzel bir şekilde akıyor. İkinci sezonda olaylar daha güzel açılır diye düşünüyorum ve çok güzel de bir jeneriği var. Opening titles'ı var. Çok başarılı bulduğum dizilerden bir tanesi. Bu da bir Amazon Prime dizisi. Ve diziyi izledikten sonra hemen gidip geniş paçalı bir jeans öğrettim. Yani böyle bir etkisi oldu üzerimde. <laughs> Bir diğer dizimiz ve benim bu listede Succession'dan sonra en çok sevdiğim dizi ve total genel en favori dizilerim listesinde Breaking Bad ve True Detective ve Succession'dan sonra 4. sıraya koyarım The Boys. The Boys dizisi şu an ekranda yayınlanan en iyi dizilerden bir tanesi. En kendisine has dizilerden bir tanesi bence. Yapımcısı Seth Rogen. Seth Rogen zaten çok, yani benim mizahını çok sevdiğim bir insan. Dizi çok saçma sapan bir parodi olabilecekken çok başarılı bir şeye evrilmiş bana göre. Tabii ki de bunu çizgi roman nerdleri falan çok daha farklı yorumlardır ama düz bir izleyici olarak ben çok beğendim. Bu bir çizgi roman dizisi değil. Bu tamamıyla kahramanları tiye alan bir dizi ve ben bir daha Marvel ya da DC filmi izlemeyi düşünmüyorum. Kahramanların birer şöhret meraklısı, sosyal medya yıldızı, çok kötü ve iğrenç tipler olduğu bir evrende geçiyor. The Boys dediğimiz kısımda kendilerini onları avlamaya adamış olan bir ekipten oluşuyor. Çok eğlenceli. Yine bir müthiş bir soundtrack albümü var.
İnanılmaz derecede artı 18 bir dizi, asla sınırları olmayan bir dizi ve de çok güzel eleştiriler yapıyor. Hem günümüz sosyal medyasını tiye alıyor, hem ırkçılığı tiye alıyor, hem bu kahraman mantığının saçmalığından, bilimum o süper kahraman filmlerinin saçmalığından, orada arka planda dönenleri vesaire çok güzel tiye alıyor, çok güzel dalga geçiyor. Ve dediğim gibi çok başarılı bir dizi. Başrolünde Karl Urban var ki yani ağzımızın suyu akarak izliyoruz. Ama benim favorim Homelander karakteri. Kendisi birazcık Kaptan Amerika'yı andıran bir karakter. Tamamıyla narsist, egomanyak ve şimdiye kadar izleyeceğiniz en korkunç karakter olabilir yani. Korku filmi karakteri gibi bir şey. Ve eğer öyle bir adam oynamasaydı bu dizi eksik kalırdı. Dediğim gibi kesinlikle izlemeniz, soundtrack albümüne de kulak vermeniz gerekiyor. Benim yeni sezondan en sevdiğim diziler bunlardı. En beğendiğim diziler bunlardı. Ben bunları multibabydoll.com'a da yazdım. Oradan gidip daha ayrıntılı bir şekilde okuyabilirsiniz de. Linki aşağıya da bırakıyor olacağım. Peki gelelim asıl konumuza. Zara hediye çeki kazanmak için ve Amazon hediye çeki kazanmak için ne yapmanız gerekiyor? Zara. Zara hediye çekini kazanmak için yapmanız gerekenler oldukça ama oldukça basit. Açıklıyorum. 1. Multibabydoll YouTube kanalına abone olmak. 2. Beni Instagram'da takip etmek. Yani Multibabydoll Instagram hesabını takibe almak. 3. Bu videonun altına yeni sezondan almak istediğiniz, alışveriş listenizde bulunan, en çok ihtiyacınız olan trend ürünü yazmak. Yapmanız gerekenler bu kadar basit gördüğünüz gibi. Neydi? Multibabydoll YouTube hesabını takip ediyorsunuz. Beni yani Multibabydoll'u Instagram'dan takip ediyorsunuz. Ve de aşağıya yorumlara yeni sezondan en çok almak istediğiniz parçayı, trend ürünü yazıyorsunuz. Ve de ben de size Zara'dan 125 TL'lik güzel küçük bir hediye çeki veriyorum. Bu çekiliş 11 Kasım'a kadar sürecek. 11 Kasım'a kadar dediğim bu kolay aşamaları gerçekleştirmeyi unutmayın. Peki Amazon hediye çeki kazanmak için ne yapmanız gerekiyor? Amazon hediye çekini benim arkadaşımla birlikte kurduğumuz Crunk MAG Instagram hesabından kazanıyorsunuz. Orada bir çekiliş postu paylaştık. Aşağı linkini de koyuyor olacağım. Yapmanız gerekenler Crunk MAG Instagram hesabında yazıyor. Oraya gidip görebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyorum. İyi dizilerle, kaliteli işlerle, kaliteli yapımlarla ve en önemlisi alışverişle kalın. Görüşmek üzere.